Evet.
Özel bir gece falan mı yoksa?
Yo. Daha ziyade arkadaşa yardıma çıkıyorum.
Ne? Bu da bir şeydir. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Zeynep, kirli çamaşır.
Hı.
Zeynep hayırdır?
Hayır anneciğim, hayır.
Ya nedir bu kıyafetin? Sen nereye gidiyorsun böyle?
Yani şimdi anlatmak isterdim ama çok uzun sürecek. Ama gerçekten önemli bir şey için yani. Tamam. Çıkmam gerekiyor.
Sen bana baksana bir.
Hı.
Nereye gidiyorsun sen böyle ya?
Ha, gece kulübüne falan.
Gece kulübüne mi? Hangi gece kulübüne?
Oldu mu?
Zeynep.
Hı?
Ya daha nereye gittiğin belli değil Allah aşkına. Bir de yarı çıplaksın ya. Hayatta olmaz. Hayır Zeynep.
Ya anneciğim bak vallahi ben şimdi Yağmur'a yardım için böyle giyindim aslında. Evet böyle söyleyince kulağa bir tuhaf geliyor tabii ama. Yani vallahi bak çok önemli ama ben anlatacağım sana sonra yani her şeyi, tamam mı? Merak etme.
Vallahi benim artık aklım ermiyor senin işlerine Zeynep yani ha.
Hı.
Bak eve geç kalmayacaksın, zamanında geleceksin.
Tamam. Tamam.
Bak anlamam ha ona göre.
Tamam. Tamam sen merak etme, arayacağım ben seni, tamam mı?
Bak geç kalma anlamam ha.
Tamam 12'de buradayım.
Yavaş.
Nerede kaldılar?
Gelirler şimdi ya.
Güzel gelince gireriz o zaman.
Sen eminsin değil mi abi benim için geldiğimize?
Can tabii ki de eminim.
Ya ne bileyim yani heyecanlandım falan.
Yok ya. Hiç geldin mi buraya?
Ya bir kere gelmiştim.
Ha, fena değil.
Ah geldiler.
Bakalım.
Wow. Biraz abartmamışlar mı ya?
Wow.
Ya Zeynep Can'ı gördün mü? Ağzı beş karışa çıktı. Kendimi çok çıplak hissediyorum. Ama gayet güzel görünüyorsun. Boş ver. İnşallah gören falan olmaz yani tanıdıklardan. Rezillik. Vallahi Hakkı da senin gibi düşünecekse sorun yok bence. Ay, baykuş gibi dikilmiş buraya. Hakkı!
Vay. Hakkı Bey de oradaymış.
Nerede?
<laughs> Orada.
Nerede? Ha? Bak tipe bak ya.
Ne haber?
İyiyim ben. Ben iyiyim.
Nasıl, beğendin mi?
Beğendim. Beğendim ama biraz şey gibi, açık gibi.
Açık. Açık. Ay Hakkı inanmıyorum ya. Ya şimdi Yağmur niye böyle giyindi biliyor musun? Sen şimdi birazcık böyle mutasipsin ya. O yüzden, yoksa biz geceleri dışarı çıkarken abartırız.
Yani bunun daha çok açılabileni de var.
<laughs> Ay olmaz mı? İlahi Hakkı ya.
Öptü mü?
Ne? Ne öpmesi ya? Oğlum delireceğim ya. Ya yemin ediyorum delireceğim abi. Yok böyle bir şey ya.
Sakin ol Can.
Nasıl sakin olayım ya? Resmen cilveleşiyorlar adamla ya.
Sence Zeynep biraz abartmamış mı?
Oğlum ya adam resmen benim sevgilime dümdüz yazıyor. Sen hala Zeynep diyorsun abi bana ya.
Ne bileyim. Biraz abartı geldi bana açıkçası.
İçeri girsek artık diyorum hani şey olmasın. Senin nişanlın gelecekti.
Gelecek. Gelecek. Şimdi gelir o da.
Hı hı.
Derken geldi bile. Aa! Sürpriz.
Ne var canım?
Wow. Sen dalga mı geçiyorsun? Bunun ne işi var burada?
Ya kardeşim Zeynep'e gelmiş.
Zeynep'e gelmiş.
Ne olacak abi bizim bu halimiz? Hı? Kızları resmen gözümüzün önünde götürüyorlar.
Bakalım kim kimi götürüyormuş.
Hayır yani şimdi siz ayrıldınız.
Bak Can. Başlatma bu ayrıldığımız mevzusunu. Yani hiç umurumda değil. Bu ne ya? Gidiyoruz.
Ya dur abi dur. Nereye gidiyorsun ya? Yağmur gelmeyin diye mesaj attı bana.
Yağmur gelmeyin diye mesaj attı.
Evet.
Biz de şimdi gitmeyeceğiz. Öyle mi Can? Sen istersen buradaki tasmanı biraz çıkar. Adam ol. Ben seni görürüm Yağmur'un düğününde.
Ne düğünü ya? Ne düğünü abi? Ne diyorsun sen ya?
Sana sormam gereken bir soru var. Begüm'le Aksel'in annesi nerede?
Neden soruyorsun?
Çünkü Begüm'ün ona ihtiyacı var. Annesinin gelip onlara sahip çıkması lazım.
En son Fransa'daydı. Ama onu çağırmanı tavsiye etmem.
Anlayamadım. Neden?
Çünkü Begüm'ün ihtiyacı olan anne o değil. Güven bana.
Düşüyor şey. Bu düşüyor sürekli fark ettiysen.
Hah. Bu. Doğru diyorsun gerçi. Güzel.
Abi öylesine yapıyordur o. Bilerek yapıyordur falan yani işte. Yani hoş değil tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.